Bilim bize atomların gizemli dansını, yıldızların doğup sönerken yaydığı muazzam enerjiyi ve evrenin genişlediğini öğretti. Ama tüm bu bilgilere rağmen hala cevaplanamayan bazı sorular var. Ve bu sorular öyle büyük ki yanıtlarını bulduğumuzda sadece bilimin sınırlarını değil, insanlığın geleceğini de değiştirebiliriz. Ve belki de bu gizemlerin peşinden gitmek bizim evrendeki yerimizi anlamamız için tek yol. Bugün bilimin hala yanıtlayamadığı 5 büyük soruya doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Evrenin başlangıcından görünmez maddesine, gizemli enerjisinden bilincin doğasına kadar. Her soru bize aslında şunu hatırlatıyor. Ne kadar çok şey bilirsek bilelim, karşımızda hala sonsuz bir bilinmezlik var. Hazırsanız bilimin hala yanıtlayamadığı 5 büyük soruya geçelim.